Merhaba sevgili hanımlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Tek renk yazmama, pudra renk yazmama. Şöyle göstereyim modelimi de. Gerçekten çok güzel ve hoş bir model oldu. Şöyle yakından da bakmak isterseniz. İpimin rengi daha açık bir nil yeşili aslında ama burada mavi gibi çıkmış. Modelimizin alt tığ battısını üç zincir ile yaptım. Sonrasında hanımlar ipimizi sabitleyelim. İpimizi sabitledik. İki kere doluyorum tığımın üzerine. Hemen sıradaki tığ battısından kapattım. Bu şekilde ikişer ikişer çekiyorum. iki, iki ve iki. Buraya küçük bir tane yuva oluşturdum. İpimi şöyle birazcık uzatıyorum hanımlar. Şu uzunlukta olması yetiyor. Bu oluşturduğum yuvanın içinden girip bu şekilde bir zincir çekip ipimi uzatıyorum. Yine aynı yuvadan tekrar girdim, zincir çekerek ipimi uzatıyorum. Yine zincir çektim, ipimi uzattım. dört oldu. Tekrar çekiyorum, uzattım, beş. beş kere bu şekilde yaptıktan sonra yine aynı yerden girerek bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim bu şekilde. Sonrasında bu ilmeklerimizi çıkaralım. Zincirimizi şu şekilde tuttuk hanımlar. Yazmamızın tersini çevirelim. Buradaki ilk örümceğin içinden bu şekilde sabitledik zincirimizi. bir, iki, üç, dört tane zincir çekelim. Çektiğimiz zincirimizi yine aynı örümceğin içinden kapatalım. İlk yuvamızı oluşturduk. Sonra sıradaki örümcekten sabitledim. Yine aynı şekilde dört tane zincir çektim. Yine aynı örümceğin içinden kapattım. İkinci örümceğimizi de yaptık. Üçüncü örümceğimden tekrar sabitledim. Yine dört tane zincir. Aynı yerden tekrar kapattım. üç oldu. Sıradaki dördüncü örümceğimden tekrar sabitledim. Yine dört tane zincirimi çekip aynı yerden kapattım. Son örümceğimi de hanımlar Beşinci örümceğimi de aynı şekilde sabitledim. Bu şekilde. Yine bunu da dört tane zincir çekip aynı yerden kapatıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra üç zincirle geri döneceğim. Yazmamın tekrar düz kısmını çevirdim. Bu yaptığımız ilk yuvanın içinden hanımlar dört zincir ile yaptığımız yuvadan bu şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Yine sıradaki yuvanın içinden kapattım. Yine dört zincir. Sıradaki yuvadan kapattım. Yine dört tane zincirimi çekiyorum. Ah, diğer yuvamızın içinden kapattım. Son dördüncü zincirimi çektim. Buradaki son yuvamızın içinden buradan kapatıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra yine hanımlar üç zincir ile dönüş yapıyoruz. Buradaki yaptığımız yuvanın bu şekilde ortalayıp bu şekilde kapattık yine hanımlar. Küçültmemizi yapıyoruz. Tekrar dört tane zincirle sıradaki yuvadan kapattım. Tekrar dört zincir sıradaki yuvadan kapattım. Tekrar dört zincir sıradaki yuvadan kapattım. Şimdi burada sayımız üçe düştü. Yine üç zincirle dönüş yapıp buradaki son yaptığımız yuvadan yine ortaladık. Kapattım. İpim dolandı hanımlar. Evet, ortaladık, kapattık. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sıradaki yuvadan kapattım. dört zincir çektim. Yine sıradaki yuvadan kapattım. Şimdi sayımız ikiye düştü. Yine üç zincirle dönüş yaptım. Buradaki yuvamızdan yine şu şekilde ortaladım, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Sıradaki yuvamızdan kapattım. Sayımız bire düştü. bir, iki, üç zincirle tekrar dönüş yapıyorum. Buradaki son yuvamızın içinden kapattım.
Sayılarımızı bu şekilde tamamladık hanımlar. beşten dört, üç, iki, bir olarak hepsini tamamladık. Sırasıyla şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Buradan yine bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battısından kapatıyorum. Bu şekilde kapattık. Arada bir tane tığ battısı atlıyorum. Bir tane boş atladım. Sonrasında yine iki kere tığımın üzerine dolayıp bu sıradaki yuvadan kapatıp iki, iki ve iki olarak çektim. Yeni yuvamızı oluşturduk. Yine ipimi bu şekilde uzatıyorum. Aynı yerden yine zincir çektim, ilmeğimi uzattım bir. Zincir çektim, ilmeğimi uzattım iki. Zincir çektim, ilmeğimi uzattım dört. Zincir çektim, ilmeğimi uzattım beş. beşe tamamladıktan sonra yine aynı yerden kapatıp bir, iki, üç ve dört tane zincir çekip bu şekilde ilmeklerimizin hepsini hanımlar tekrar çıkartalım. Buradan ilmeğimizi, zincirimizdeki ilmeğimizi tuttuk. Hemen tersini çeviriyoruz yazmamızın. Bu ilk örümceğimizin içinden kapattım. Sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektikten sonra bu örümceğin içinden tekrar kapatıyorum. Sıradaki örümceğimin içinden tekrar sabitledim. Şöyle göstereyim. Yine dört zincir aynı yerden kapattım. Sıradaki örümceğimi alıyorum. Dönmemesine dikkat edin hanımlar. Aynı yerden yine sabitledim. bir, iki, üç, dört. Yine aynı yere kapatıyorum. Sıradaki örümceğimi aldım. Yine dört zincir. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi yine buradan kapattım. Son zincirimi, örümceğimi de alıyorum buradan hanımlar.
Bakın her birinin içine dörder zincir çekerek tamamladım. Bunu da yine aynı örümceğin içinden kapatıyorum. Toplamda beş tane oldu. Yine üç zincirle tekrar dönüş yaptım. Buradaki ilk yuvamızın içinden ortaladım, kapattım. Yine üç zin-, dört zincir çekip sıradaki yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. dört zincir çektim, kapattım. Sayımız dörde düştü. Şimdi tekrar üç zincirle dönüş yapalım. Buradaki yuvamızın içinden ortaladık, kapattık. Sayımızı düşürüyoruz bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakinden kapattım. Sayımızı üçe düşürdük. Yine üç zincirle dönüş yaptım. Buradaki son oluşturduğumuz yuvadan ortaladım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapattım. bir, iki, üç zincirle geri dönüş yaptım. Buradan ortalıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir sıradakinden yine kapattım. Sayımız bire düştü. Yine üç zincirimize dönüş yapıyoruz. Buradaki son yuvamızın içinden kapattık. Evet hanımlar, bu şekilde tamamlanıyor alt kısmı. Yine on dört tane zincirimizi çekip beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. beşinci tığ battısından kapattım. Arada üç zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. Sonrasında tekrar modelimizi kurup alt sırasını bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi çiçek kısmını göstereyim hanımlar. Yine vizon rengi ipimle devam edeceğim. İpimizi sabitleyelim.
Buradan bu zincir çektiğimiz yerden hanımlar şu şekilde altından giriş yapıyoruz. Bir tane sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir tane daha sık iğnesi yaptım. İki tane olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimizi çektik. Buradaki hanımlar ortadan bu sık iğnenin ortasından girip zincirimizi buraya kapatıyoruz. İki tane sık iğnesi yapmıştık. Ortadaki işte hanımlar sık iğnenin ortasından girip bu şekilde orayı yuva olarak kullanacağız. Burayı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine on zincirimi çektim. Yine aynı yerden burada sık iğnenin içinden kapatıyorum. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine on zincirimle aynı yerden yine kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine aynı yerden kapatıyorum. Çiçek sayım dört oldu. Sonuncuyu altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yaptım. Yine aynı yerden. Bakın hanımlar, orası zaten aynı yere batınca bu şekilde yuva gibi oldu zaten. Yine aynı yerden kapatıyorum. Toplam beş tane oldu. Bir zincir çekip ipimi kırdım. Şöyle elimizle düzeltelim. Bakın hanımlar, bu şekilde oluyor modelimiz. Sonrasında iplerimizi de yakalım. Kalan çakmağımı bulamadım. Şöyle göstereyim hanımlar. Kalan ipimizi de yaktıktan sonra şu an çakmağımı bulamadım. Modelimiz bu şekilde. Şuradaki çiçeği de yine anlattığım şekliyle yapıp devam edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel ve hoş bir model oldu. Şöyle uzaktan göstereyim. İğne oyası gibi bir model daha oldu hanımlar. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.